Anlat abi. Kabelciliği anlat abi.
Şimdi biz buraya ben ee, burası Bulgaristan'ın Balkanların Kırcali kasabası.
Burası neresi abi? Ustaya bak be, helal olsun.
Ee, yaşım kırk. Yaklaşık yirmi yirmi tabii yirmi yirmi iki seneden beri tekstil işinde çalışıyorum. Böyle masa başı bilmem ne. Geldik buraya şimdi. Avrupa sevdası.
C E O oldun.
C E O olarak geldik, inşaatlarda çalışma şekli şekil A.
<laughs> Evet.
Böyle tertemiz, kral tuvalet çalışıyoruz.
İyi. Maşallah maşallah. Ama malzemeler kaliteli.
Malzemeler güzel.
Evet.
Malzemelerde sıkıntı yok. Yavaş yavaş kabelciliği işte burada öğreniyoruz.
Evet.
Yani bu. Siz de gelin.
Malzeme bu. Siz de gelin.
Bileğinize güveniyorsanız, çalışacağım diyorsanız siz de gelin yani.
Biraz pıtı lazım ama değil mi abi?
Lazım.
<laughs>
Düpe ilk baştan böyle yapayım. <laughs> Böyle yapayım. Ee, hayatımda önünde ben böyle işler görmedim.
İyi bakalım.
Burada neler yapıyoruz ama. Allah.
Abi sen yakında bir şirket açarsın.
Ah. Kıracağım burada parayı. Hemen hemen ara koyacağım burada.
<laughs>
Doyacağız ya.
Burada aç kalmak yok.
Aa, teke.
<laughs> Aa, taka.
Teke.
<laughs> İyi bakalım abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Somalisindeyiz amına koyayım. Abi böyle olmaz ki ya. Her yer batak çamur. Nasıl yapacağım ben bunu? Nasıl gideceğim bak buraya? Şuraya bak, toprak kayıyor. Toprak kayması altında.
Abi üç ayda villa alacağız be. Azıcık
Alacağız amına koyayım, alacağız. Amına koyayım.
Porsche'ye bineceğiz. Sık dişini be ya.
Götümün deliğine kadar batak oldum amına koyayım. Şuraya anasını sikeyim ben amına koyayım, Türkiye'de masa başı çalışıyorum ya. Şuraya bak ya, ama düzen var işte, gelemiyoruz amına koyayım.
<laughs> Düzeni bozamıyoruz.
Düzeni bozamıyoruz. Abi öyle olmaz ki ya.
Abi bir kere düzeni kurduk, bozamayız artık. Selçuk abi azıcık düzeni bozma yok. Sıkacağım biraz bülüğü. <laughs>
Abicim burada bütün Avrupa sevdalarına selam söylüyorum. İşte böyle çalışıyoruz işte bakın. Yani böyle bakın. Böyle işte. Ya böyle çalışacaksınız ya. Böyle.
Böyle.
Böyle. Sabahın köründen bunu koyun çıkıyorsunuz yola.
He.
Gecenin bir yarısına kadar iki duba bira için amına koyun. <laughs> Tamam mı?
Abi saat onda işbaşı yaptık be ya.
Ee, onda yaptın amına koyayım.
Sen de sallama uyudun arabada iki saat. <laughs>
Şu üstümüze başımıza bak ya.
Bak elleri göster.
He?
Para para. Do euro bunlar, euro.
Bak.
Bu, bu eller euro sayıyor.
Eurosuna takılan.
Her akşam on beş tane bira içiyorsun abi. Bir paket sigara kolay değil bunlar.
E zaten karın tokluğuna çalışıyoruz amına koyayım. Bir seneden beri buradayım. Kenarda var mı? Yok. Git kumarhanelere çatı çuturuya.
Heh.
Jake Point'ler düşecek.
<laughs> Dün kumarda ne kadar gitti?
Bak anasının namı düşecek. Zaten günlük yövmiyemiz elli lira. kırk lirasını şeye verdik.
Parayı ona katladın diye niye çekmiyorsun abi sen?
E? İşte hırs var ya. Hep para hırsı.
Aynen.
Hep bu para hırsı. Olmuyor.
Heh.
Olmuyor.
Şimdi abi kurulu düzen var. Burayı bırakamayız artık.
Kurulu düzen var, bırakamıyorsun.
Heh.
Tamam mı? Buraya geldi mi geri gidemiyorsun abi. Geri gidemiyorsun yani.
Değil mi?
Para kazanacakmışık, yok araba alacakmışık, kıl alacakmışık, tüy alacakmışık, yün alacakmışık.
Porsche. Villa üç ayda.
Ya işte her şey siktir. Yani şu şuraya bir etrafı çeksene ya, böyle yaşam belirtisi bile yok amına koyayım çalışma.
Abi biz askerde bile böyle değildik bu.
Vallahi şuraya bak amına koyayım, leylek gibi geziyor. Bu ne amına koyayım?
Heh.
Neydi o bir tane totoş vardı, erkekten karıya dönmüş. Ç- Çamurda bir şey yapıyordu böyle.
He, he, şey.
He? Neydi onun adı?
Futbolcu manitası var.
He.
Tokmakçısı var bir tane.
Şuraya bak. Şuraya bak.
He.
Yoruldum ya.
Vallahi hayat yordu bu abi seni.
Vallahi yordu, billahi yordu. Yaptığım işe bak. Kabel çekme.
Kabelci.
Kabel.
Eyvah. Hadi çekelim bakalım. Hadi biraz çalışalım abi. Haydi bak. <laughs> Kaktır Burçet kaktır, çıkacak orada.
Abi. Ne ne tutacağım buna amına sikeyim sen. Abi şimdi odamı
Böyle. Oraya işte okul yapıyorlar. Patronlar dil bilenler alıyor işi, ameleler yapıyor.
Abi gıcık gıcık çamur oldu ya. Ben itiremiyorum ki. Kay, elim kayıyor.
Eldiven vereyim mi sana?
O eldiven versen de tutamıyorsun ki. Şey kabel. Bu şey.
Ee, bende de aynı. Benim kabel daha kalın. <laughs> Karlar burada. Yer donmuş, yer buz. E, güneş gören yer eriyor. Kar var zaten. Çiğ mi kar.
Abi nasıl olacak bu iş amına koyayım?
Abi üç bin euroya böyle iş.
Yani buldun üç bin euroya. yedi yüz elli euroya çalışıyorsun.
Kabelci. Karıların kupasına geldik abi. Biz aslında bu yollara <laughs> düşecek adam değildik. Usta düşünüyor şu an.
Abi Şevket ne kadar sürer? Belli olmaz.
<laughs> Belli olmaz.
Abi nasıl olacağım ben bunu? Tutmuyor ki amına. Var mı bir sağ eldiven sende?
Dur ben getireyim sana.
Nerede?
Arabanın köşesine sıkıştırmıştım ama. Kapısı açık mıdır ki? Kapı da kilitlemiştir bu.
Baksana.
Maciroski. <laughs> Yolda yok. <clears throat> Böyle çamurdan. Şimdi gidiyoruz arabamızdan. Malzeme alacağız. Arabamız Quattro. Ee, bu şartlarda da böyle. Dağa başka arabayla nasıl çıkacaksın? Anam, buraya eldiven koymuştum. Almış mı ya? Tost makinamız da yanımızda bak. Ekmeği ısıtacaksın, yiyeceksin. Burada yemek yok. Burada yemeği kendin evden getiriyorsun. Isıtıp yiyorsun. Varsa ısıtıcın. Herkeste olmaz. Heh. Avrupa Birliği.